Beslenme programı hazırlanıp challenge'a başlayacağız.
Bence gayet başarılı bir ay geçirdik. Bir görelim sonuç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır değişim videosu çekiyordum. Otofaji uyguluyor.
Karın yağında güzel bir düşüş var. 13 kilodan 9 kiloya kadar iniyor.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün vücut analizi yapacağız. Hale Hocam'ın yanına gideceğim. Detaylı vücut analizinden sonra beslenme programı hazırlanıp challenge'a başlayacağız. Hadi gidelim. Evet, merhaba hocam. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Bugün challenge var. Size söylemiştim önceden.
Evet.
İlk analizimizi yapalım.
Tamam.
Sonra inşallah bakalım bir ayda.
Tamam hocam. Önce size hazırladım. Size ölçüm alalım o zaman.
Tamam, hadi başlayalım. Analiz yapmadım aslında. Şu an ne çıkacak gerçekten merak ediyorum. Yani böyle 20 bandına çıkabilir çünkü yaklaşık bir aralıklı aralıklı 10-12 aydır diyet hiç yapmıyorum. Şimdi bakalım sıkı bir diyette bir ayda neler yapabileceğiz. Tartıya çıkalım.
Şimdi kolları tutuyoruz.
Şu an çok heyecanlandım.
Gerçeklerle yüzleşeceğiz biraz sonra.
Evet. Yüzleşmek istemiyorum aslında ama challenge'ı kabul ettik. Evet arkadaşlar, gerçekten bayağıdır yapmadığım belli oluyor herhalde.
Evet. Maalesef belli oluyor hocam.
Bayağıdır. Siz yorumlayın hocam.
Yağ oranınız %20 bekliyordunuz ama %24.7 çıktı maalesef. 23,5 kilo kadar yağımız var.
Evet.
Beklediğimizin çok çok daha üstünde çıktı. Kas oranınızı yine kaybetmemişsiniz o kadar zamandır spor yapmamanıza rağmen.
Evet.
%71,5'larda çıkmış yine. Düşündüğümüzden kas oranımız daha iyi. Kilomuz 95 kilo civarında çıkmış. Kilomuzda problem yok. Biz tabii ki bunu yapmıştınız.
Ama moral bozmak yok hocam. Başaracağız.
Daha öncelerde eskiye dönebiliriz bence.
Evet.
Çok zor bir şey değil. Metabolik yaşınız yağ oranınız yüksek olduğu için %34 çıkmış maalesef.
Zaten 30'a geldik. Bir <laughs> 4 yaş var. Kendimi avutma şekli.
Özellikle biliyorsunuz karın bölgeniz yağlanmış.
Evet, oralar öyle. Dediğim gibi hocam, hani bir 10-12 ay süreçte gerçekten hiç diyete dikkat etmedim. Hep ne var ne yok yedik yani. Şimdi böyle bir şeyle inşallah sizlerin de tetiklemesiyle hani videoları çekiyorum. Biraz da böyle kendimi ekstra motive etmek için.
İnşallah ama bayağı ciddi bir şekilde düşüreceğime inanıyorum bir ayda.
Yapabiliriz bence.
Ve burada da bu süreçte hani böyle bir yağ oranında da daha fazla yağ oranları olanlar arkadaşlarımız var. Nasıl yapabileceğini de bu süreçte göstermiş olacağız inşallah. Değil mi hocam?
Evet, yapabiliriz ya. Siz isterseniz bunu başarabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sadece antrenman programlarına biraz dikkat edip diyetimizi de güzelce uyarlayacağız ve bir ayın sonunda güzel bir sonuç göreceğiz bence.
Evet. Yani aslında böyle herkesin, bakın herkesin diğer videolarda da diğer hocalarımız da söyledi. Bende biraz istikrar problemi olduğu için herkes böyle söyledi antrenman programları ile ilgili. Ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Bir ayda ciddi bir değişim alacağız. Ve bunu da izleyenlerimize, öğrencilerimize göstereceğiz inşallah. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam?
Hocam diğer sonuçlarımızda herhangi bir problem yok. Su oranımız gayet güzel.
Tamam. Tamam.
Kas oranımız gayet güzel. Bizim tek sıkıntımız yağ.
Karın bölgesinde yağlanma olduğu için zaten görsel olarak da ekleyeceğiz.
Evet, yağlanma problemi var.
Tamam.
Onu düzenleyeceğiz ve bir ayın sonunda güzel bir sonuçla karşınıza yeniden geleceğiz inşallah.
İnşallah arkadaşlar izlemede kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır değişim videosu çekiyordum. Bu değişim videosunu 3 maddeye ayırdım sizlere anlatmak için. Birincisi neden böyle bir karar verdim. İkincisi beslenme yöntemim. Ve son olarak da antrenman metotlarım nasıldı? Birincisi YouTube'a ilk videomda soru cevap yapmıştık. Ve bu soru cevapta işte bu YouTube'da neler göreceğiz, kanalda neler göreceğiz denmişti. Ben de hobiler, challenge'lar işte vesaire. Orada hocamız hani challenge gelir mi hocam, değişim challenge? Çünkü yaklaşık 10-12 aydır bir spor yapmıyordum. Ve spordan ziyade de beslenmeye hiç dikkat etmiyordum. Ve yağ oranımın arttığını fark ediyordum zaten. Böyle bir karar aldım. Sonra bu şekilde dedim ki başlayalım. Aralık 4'te başladım. Ocak 4'te bitti. Her yıl sonu geçişleri, işletme yani spor salonu işleten arkadaşlar da bilir. Yani o yüzden burada biraz zorluklar yaşadım ama görsel olarak değişim oldu. Yaklaşık 4,5-5 kiloya kadar yağ oranımı azalttım bir ayda. Onu aynı şekilde şimdi zaten videolarını da izleyeceksiniz. Bununla ilgili zorlandım. Hani motivasyon aramak yerine irade inşa et diyor Julia Payot. Bununla ilgili de bir
Spor yapmak için motivasyon aramak yerine irade inşa et. Julia Payot tespitinde, spor yapmak iradeyi sınamaktan çok daha fazlasıdır der ve kendinizi güçlendirdikçe hayatınızdaki diğer alanlarda da daha fazla iradeye sahip olursunuz. Julia Payet'in bu sözleri iradenin bir zihin inşası olduğunu ve antrenman yapmak için zihnin arka plan seslerine karşı koyabilmek gerektiğini açıkça vurguluyor. Spor yapmak sadece bedeninizi şekillendirmek değil, zihni de güçlendirmektir. İrade bu güçlü kombinasyonun anahtarıdır.
normal, natürel yapabildiğimiz kadar yaptık. Zaten herkesin yapabileceğini göstermek istediğim için mi çektim videoyu? Yani fabrika çalışanı olabilirsin, banka çalışanı olabilirsin. Hani herkesin %100'ünü vermeden de belli bir şeyleri yapabileceğini gösterme amaçlı çektim bu videoyu. İkinci konumuza geçtiğimizde beslenme yöntemim nasıl oldu? Aralıklı orucu tavsiye ediyorum. Çünkü önceden ilk kariyerim başlangıçlarında işte sık sık ye az az ye vesaire hep böyle bir öğrenim sağlamıştık. Bunun da yani insanın 6-7 kere gün içerisinde beslenmesini ben doğru bulmuyorum. Yani aralıklı oruç biliyorsunuz 16 saat aç bıraktığınızda 8 saat içerisinde almanız gereken karbonhidrat, protein, yağ oranını belirlediğinizde bunları o 8 saat içerisinde düzenli bir şekilde tüketiyorsunuz ve 16 saat aç bıraktığınızda hücre içerisinde otofaji uyguluyor. Yani ölü, yani zombi hücrelerin vücuttan atılmasında yardımcı oluyor. Dolayısıyla gerçekten hem sağlık açısından hem spor yapan normal bireyler de aralıklı orucu tavsiye ediyorum. Da beslenme yöntemimi de bu şekilde ayarladım. Zaten diyetisyen hanımla beraber çalıştık. Son olarak da üçüncü konumuz antrenman metodum. Antrenman metodunda ağırlık egzersizleri yaptık. Ağırlık egzersizleri peşine kardiyo egzersizleriyle ekledim. Açık konuşayım, 30 günde belki 20 kere antrenman yapmışımdır. Zaten kalori falan vesaire saatte gösteriyor. Hani buna rağmen gerçekten iyi sonuç aldık. Görselleri de paylaşacağız. Evet, yanımda Ercan abi var. 2 sene önce videodan ekleyeceğim. 2 sene önce 3 ay bir çalışmaya başladık birebir eğitim. O zamanlar nasıl sonuç alacağımı da bilmediği için biraz böyle tereddütlüydü ama bir aydan sonra Ercan abiyle başlayalı tam bir ay oldu birebir eğitimimize. 116 kiloydu, şu an 110 kiloya düştük. Memnun kalınca ikinci ay, üçüncü ayın devam etti. Şimdi 2 sene ara verdi tabii her zamanki gibi. Klasik Türk erkeği. Şimdi tekrar spora başladı. Şu an eğitim almıyor, kendi başladı. Kardiyo yapıyoruz. Üçüncü antrenmanımız bu. Bir ay sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ayın 4'ünde başlamıştım. Bir aylık bir challenge yaptım. Bu ayda bu challenge'ı seçmem biraz benim için de zor, zor bir süreç oldu. Çünkü hem 10-12 aydır spor yapmıyordum hem de ay sonu, yıl sonu, işte geçiş dönemleri, makine siparişleri vesaire burada bir koşuşturma içindeydik. Ama yine görsel olarak bazı şeyleri değiştirebildik. Şimdi tartıda bakacağız. Ne kadar kilo verdik, ne kadar yağ oranımızı azalttık diye. Bakalım mı hocam, nasıl yapalım?
Yani bence gayet başarılı bir ay geçirdik. Bir görelim sonuçları.
Tamamdır. O zaman bir tartıda sonuçlarımıza bakalım. Ondan sonra görüşelim.
Aynen, bakalım, ona göre değerlendirelim. Bence kilomsu biraz.
Bayağı kilo vermişim.
Yoğundu bu bir ay.
Evet.
Hem iş olarak hem aynen.
Yıl sonunda böyle bir şeye kalkışmak çok mantıklı değildi hocam ama yine de başardık.
Olsun. Kendimi denedim, irademi denedim. Benim için de güzel bir deneyim oldu. Şimdi kas, yağ ne oldu, ne bitti siz yorumlayın hocam.
Yani tabii %100'ünüzü verseydiniz daha güzel sonuçlar görürdük de.
Olsun, bu tecrübemiz olsun. İnşallah bir dahakine öyle deneriz.
Evet. Şimdi hocam kas kütlemizde artışımız var. Tabii ki beklediğimiz daha yüksekti ama %71'den %75'e çıkıyoruz.
Çok iyi.
Ciddi bir oran. Karın yağında güzel bir düşüş var.
Güzel.
13 kilodan 9 kiloya kadar iniyor.
Yaklaşık 4 kilo karın bölgesinden gitmiş.
Evet.
Evet, görselde de biraz belli oluyor zaten.
Zaten evet. Total yağımız 5 kilonun üstünde vermişiz. Bu da iyi. Yani
Toplamda kaç kilo vermiştim hocam?
kilo olarak 6,5 kilo kadar kilo verdik.
6,5 kilo kadar.
Evet, bunun 5,5 kilosu yağdan gitti.
Çok güzel.
Başarılı. Sıvı oranlarımız ciddi oranda artmış. Onlar da başarılı.
Yani ben de ilk defa aslında böyle bir şeye kalkıştım hayatımda.
Evet.
Hem böyle video çekiyorum diye kendimi zorladım. Yani yeri geldi aktif olarak 300-400 kalori yaktım antrenmanlarda. Yeri geldi 3 gün antrenman yapamadığım oldu. Aslında burada yapılmış olan bir video, yani bir aylık bir süreçte herkesin yapabileceği bir video. Hani öyle bir supplement olarak işte çinko olsun, demir olsun, diğer takviyeler hiçbirini kullanmadım. Yere geldi protein gramajım yetersizdi, protein takviyesi aldım sadece. Buna rağmen görüntü olarak gerçekten fark var. Görüntü yükleyeceğiz zaten görsel olarak da. Ben kendimi de gerçekten bu konuda tebrik ediyorum yani. Çünkü 10-12 aydır spor yapmıyorum. Bir de irade sıkıntısı yaşıyorum çünkü iş koşturması vesaire.
Evet.
Yani benim gibi düşünenler düşünmesin. %60, %70 bile diyet uygulayabilsek, hani %70, %60 bantlarında da antrenman programı uysak demek ki sonuç alınabiliyor.
Evet.
Ben teşekkür ederim hocam bu süreçten dolayı.
Rica ederim hocam. Gençleşmişiz zaten. O yüzden bizim için mutlu edici bir şey.
Eyvallah. Metabolik yaşım 34 çıkmıştı. Şu an kaç çıktı?
Şu an 30.
30 çıktı. Tamam.
Yaşınıza geri geldiniz.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Yağ oranım azalınca. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar takip edip abone olmayı unutmayın. Aslında video çekeceğim diye kendim çok zorladım. Güzel bir video oldu. Hepinize teşekkür ederiz buraya kadar dinlediyseniz. Sporla kalın, sağlıcakla kalın.